Herkese merhabalar arkadaşlar. Deterministic Finite Automata örneğinin soru çözümünü yapacağız yine. Böyle örnek yazalım. Şimdi örneğimizi kesinlikle A, B, B, A, A, B alt katarlarını kabul eden DFA'yı çiziniz diyor. Bizden bunu istiyor. Aslında soru çok kısa ve öz, değil mi? Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar bunu küme şeklinde de gösterelim. L eşittir dedim. Ve W elemanıdır. A artı B kapaması öyle ki B dedik diye gidiyor. Pardon, nokta koyacaktım. Diye gidiyor arkadaşlar. Koşulumuzu belirtiyoruz. A, B, B, A, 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 B. Değil mi? İki tane A. Şimdi niye küçük L olmuş ki? Neyse, kalsın burada. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Bizim her zaman temel önceliğimiz koşulu okuduktan sonra işleme girmek. Öncelikle analiz etmeye çalışıyoruz. Bizden ne istiyor? Koşulumuz ne? Kafamıza algoritmayı kurmaya çalışıyoruz ve bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi başlıyorum. Şimdi öncelikle başlangıç durumunu gösteriyoruz, değil mi? Şöyle bir tane okumuzu alalım. Girdik işin içine. Bu bir durum. Q0 durumu. Daha sonra arkadaşlar A, B, B, A, A, B kesinlikle alt katarlarını kabul edecek. Şimdi burada duruma gitmemiz gerekiyor. Hangi duruma gideriz? Q1 durumuna gideriz. Neyi almamız gerekiyor? A'yı almamız gerekiyor, değil mi? Q1 durumuna gittik. Daha sonra arkadaşlar burada bizden neyi istiyordu? B'yi istiyordu.
Yine farklı bir duruma gittik. Q2 durumuna gittik. Neyi aldık arkadaşlar? B'yi aldık. Şimdi yine farklı bir duruma gideceğiz. Amacımız ne peki? Kabul durumuna gitmek. Kabul edilmek makine tarafından. Okuyoruz şu an. Sürekli okuyoruz. Verilen bilgileri okuyoruz. A, B, B. Buraya B'yi ekledik. Bu hangi durum? Farklı bir durum. Q3 durumu. Daha sonra tekrardan bir duruma daha gitmemiz gerekiyor. Bu da A durumu. Bu da Q4 durumu. Şimdi bir tane A'yı aldık arkadaşlar, değil mi? Bir tane daha A'mız var. Şöyle oklarla göstereyim, en sonda yazalım, olur mu? Şimdi arkadaşlar bizden ne istiyordu? Şimdi A ve B kapamasından oluşuyor. Yani stringler oluşturmamız gerekiyor. Makinana ne kadar bilgi veri gelebileceğini bilmiyoruz. Tahmin etmeye çalışıyoruz. A, B, B, A, A, B alt katarlarını kesinlikle kabul eden DFA'yı çiziniz diyor. Şimdi biz A'yı çizdik. A'yı gördükten sonra B gelirse yeni bir duruma. B gelirse yeni bir duruma. A gelirse yeni bir duruma. Tekrardan A gelmesi gerekiyor. Bizden istenilen bu. Bu hangi durum? Q5 durumu. Peki AA'yı kabul ettik. Şimdi B gelmesi gerekiyor, değil mi? Bu da Q6 durumu. Şimdi arkadaşlar peki bizim burada ne eksiğimiz var? Kabul durumu oluşturmamız gerekiyor. Aslında Q6 durumu bir kabul durumu. Yani şunu içine alalım. Bunu da oluşturduk. Şimdi arkadaşlar biz geldiğimizde Q6 durumuna A da gelebilir, B de gelebilir. Biz bunu bilmiyoruz. Değil mi? Burada A da gelebilir, B de gelebilir. Ama önemli olan benim bu stringimde benden istenileni arada ya da ortada, sonda bulmam. Ben bunu buldum. Şimdi A da B de gelebilir. Dedim ki kendi üstünde dönsün dönsün dursun. Şimdi baştan bir bakıyorum. Q0 durumunda A gelme ihtimali var, evet. B gelme ihtimali yok mu? B gelme ihtimali de var. Ama biz bir duruma gidince A'nın gelmesi gerektiğini söylüyoruz. Ama B gelirse kalsın orada, kendi üstünde geri dönsün. Çünkü amacımız A'yı bulmak. Burada B yazıyorum.
B kendi üstünde geri döndü. Q0 durumunda. Şimdi A geldi. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar Q1'de biz neyi istiyoruz? B'nin gelmesini istiyoruz. Ama ya A gelirse ne yapacağız? O zaman Q1'e dedik ki sen orada kal. Eğer ki Q1'de Q0'a geri döndürürsek işlem bozulur. Değil mi? Onun için diyoruz ki Q1'in üstünde A geri geri dönsün. A da burada geri dönsün. Bunu da yazıyorum. A. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Q1'e gittik. Q2'ye gidiyorum. Q2'de peki sizce A gelemez mi? Q1'de A kendi üstünde geri döndü. Q2'de A gelirse ne yapacağız? Q1'e geri dönsün. Değil mi? Geri okuma alıyorum. Şöyle. Dedim ki Q1'e dön. Daha sonra geldim Q3'e. Q3'te sizce ne yaptık? B'yi aldık. Bize A gelmesi gerekiyor. Ya B gelirse ne yapacağız? Q2'ye mi dönsün? Q2'ye gelirse istenilen format bozulmaz mı? Bozulur. Q1'e de gelirse bozulur. En mantıklısı Q0'a götürmek. Q3'ten Q0'a neyi götürdüm arkadaşlar? B'yi götürdüm. B'yi de yazdım. Q3'ü de hallettim. Daha sonra Q4'e geliyorum. Q4'te biz ne istiyoruz? A'nın gelmesini. Ya B gelirse ne yapacağız? Ya bizim amacımızın string, istediğimiz string'in oluşmasını bozmamamız. Onun için de elimizden geldiğince oraya buraya yönlendirmeye çalışacağız. Şimdi biz neredeyiz? Q4'teyiz. Bakıyorum Q1'e gitsem olmaz. Q2'ye gitmem daha daha mantıklı. Onun için de Q2'ye B'yi götürüyorum. Daha sonra arkadaşlar geldim Q5'e. Diyorum ki B gelmesini istiyorum. Ama ya A gelirse ne yapacağım? Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Biz bu Q5'i Q1'e döndürmemiz gerekiyor. Yani okumla Q1'e gidiyorum. Ne gidiyor? A gidiyor. Karaktere. Şimdi nasıl tekrardan bir üstünde duralım. Ne yaptık? Bizde istenilen ne? A, B, B, A, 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 B değil mi? Mesela bir tane alfabede A, A, A gelse. Mesela ne yapacağız? Q0'dan başladık. A dedik. Geldik buraya. A, A, A dediğinde burada sürekli bir dönüş alacak. Ya da Alfabede A, B, B, A, B, B, A, A, B. Bunu yapalım. Şimdi geldik A'ya. Tamam, çok güzel. Sonra B'ye geldik. A geldi. A'yı aldım. Sonra B geldi. Sonra yine B geldi. Sonra yine A geldi. Sonra yine A geldi ve B geldi. Tekrar bakıyorum. A geldi. B geldi. Tekrardan B geldi. Sonra A, A ve B geldi. Kabul durumuna gitmedi. Değil mi? Amacımız arkadaşlar elde ettiğimiz stringlerin kabul durumuna gitmesi. Koşul durumunda bize verilen stringin kabul durumuna gitmesi. Onun için işlemi şematiği bozmadan ne kadar geriye yönlendirebileceğimiz önemli. Umarım videom size faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.